Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi beş ALES üçte çıkmış bir soruyla karşınızdayım. Sayı basamakları sorusu varmış. Gelin beraber soruyu çözmeye çalışalım. Birbirinden farklı A ve B rakamları için bölme çıkartma işlemi vermiş. Buna göre A, B, C'nin toplamı kaçtır diye soruyor bize. Peki beşten B'ye çıkarttığımda altı kalıyorsa buradan B'nin dokuz olduğunu söyleyebilir miyim? Güzel. Buradan bir onluk almıştık. Yani burası ne yaptı? B eksi bir yaptı artık. Bunu C'den çıkarttım. Cevap C olmuş. Güzel. Ben B'yi dokuz bulmuştum. dokuz eksi birden sekiz geldi. sekiz eksi C eşittir C. Buradan C'yi karşıya attım arkadaşlar. sekiz eşittir iki tane C. Buradan da C'yi ben dört buldum. Güzel. Buradan bir herhangi bir onluk almamıştım. Yani buradan da A'nın üç olduğunu söyleyebilirim. Bunların toplamlarını istiyor. B'yi dokuz buldum. C'yi de dört buldum. Bunları topluyorum. on iki, on altı yaptı cevap.